Gene dertli dertli iniliyorsun. Gene dertli dertli iniliyorsun. Sarı durnam sinem yaralandı mı? Sarı durnam sinem yaralandı mı? Yoksa ciğerlerin parelendi mi? Yoksa ciğerlerin parelendi mi? Hiç elde bedende iniliyorsun. Yoksa ciğerlerin parelendi mi? Sarı durnam sinen yarelendi mi? Yoksa ciğerlerin parelendi mi? Parelendi mi? Yoksa sana, yoksa sana yat düzen mi düzdüler? Tellerini, tellerini kırmadan mı düzdüler? Perdelerin, perdelerin tel tel edip dizdiler. Allı da durnam, telli de durnam, sinende yaralandım. Allı da durnam, telli de durnam, sinende yaralandım. Yoksa ciğer, yoksa ciğerlerin parelendi mi? Yoksa ciğer, yoksa ciğerlerin parelendi mi? Hay hay, hay hay, havayı, deli gönül havayı, havayı, deli gönül havayı. Türkmen kızı tutar etmiş mayayı, ay doğmadan şavkı tutmuş ovayı. Çekip gider, çekip gider, bir gözleri sürmeli. Dost dost, dost dost, şak şak, bir bir, çekip gider, çekip gider, bir gözleri sürmeli.
Çekip gider, çekip gider bir gözleri sürmeli. Kuru kütük yanmayınca tüter mi? Ah gerdanda, ah gerdanda çifte benler biter mi? Vakti gelmeyince bülbül öter mi? Ötüp gider, ötüp gider bir gözleri sürmeli. Ötüp gider, ötüp gider bir gözleri sürmeli.